Arkadaşlar yaptığım kanal çekilişleri, Telegram grup çekilişlerine katılmak, kazanmak için duyuru kanalıma gelebilirsiniz. Sohbet grubumuz da var. Hepsinden haberdar olmak için duyuru kanalıma ve sohbet grubuma sizi beklerim. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba. Kriptrade'de arkadaşlar iki yüz T L arkadaşlar size U S D T olarak yatmış oluyor. Ödüller aslında daha fazla ama yapılan hacim arkadaşlar yüksek. Biz on bin T L kadar bir hacme gideceğiz. Üye olma ödülü diyor. Kayıt olan ve gerekli tüm belgeleri sağlayan, yani arkadaşlar K Y C işlemini başarılı şekilde tamamlayan kişiler diyor. Referansa katıldıktan sonra yirmi T L'lik bir U S D T ödülü alıyor. Daha sonra iki yüz elli T L ve üzeri para yatıranlar arkadaşlar otuz T L yine U S D T olarak bir ödül veriliyor. Bir de trader ödülü var arkadaşlar. Bizim e, bu alsat dediğimiz toplamda diyor bin T L işlem hacmine ulaşanlara elli T L. Aktif Trader ödülünde ise toplamda on bin T L işlem hacmine ulaşanlar arkadaşlar yüz T L'lik bir U S D T ödülü verilmiş oluyor. Şu dördüncü kısma kadar, yani arkadaşlar aktif trader ödülüne kadar. Bu da toplamda size arkadaşlar iki yüz T L'lik bir U S D T kazancı sağlamış oluyor. Pro Trader ödülü ise arkadaşlar yüz bin T L'lik bir hacim, gerçekten yüksek. Yani iki yüz T L değerini veriyor ama arkadaşlar yani alsat yaptığımızda biliyorsunuz komisyonlarımız gidiyor. Pro Trader ödülünde komisyon yüksek gitme ihtimali var arkadaşlar. Fakat şunu söyleyeyim size, Aktif Trader ödülünde arkadaşlar on bin T L kadar yaptığımız hacimde bizden otuz T L falan bir fee gitmiş olacaktı. Zaten ben kendi hesabımda arkadaşlar canlı bir şekilde arkadaşlar size işlemleri yapacağım. Ne kadar gidip gitmeden arkadaşlar görmüş olacağız. İşlemleri bitirdikten sonra bankamıza geri çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. E F T saatleri içerisinde yatırım ve çekme yapılabiliyor. Eğer arkadaşlar E F T saatini geçerseniz yalnızca Akbank'ta yedi yirmi dört arkadaşlar yatırım ve çekme yapılmış oluyor. Arkadaşlar buraya Vakıfbank üzerinden Asil'e gönderdim. on dakika içerisinde geçmiş oldu. Ödüller ise arkadaşlar her gün gece üçten sonra hesaplara yatmış oluyor. Şimdi arkadaşlar nasıl kaydolacağınızı göstereyim. iki yüz T L'lik bir U S D T bonus alabilmek için referansla kaydolmanız şart. Açıklama kısmına koyduğum linke tıklayın. Adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz. Mail adresi, telefon numarası başında sıfır olmadan S M S kodunu al deyin. Kod gelecek. Kod kısmına yapıştırın. Şifre belirleyin. Altta benim zaten arkadaşlar referans kodum mevcuttur. Ve bir tik atıyorsunuz ve üye ol diyorsunuz arkadaşlar. Maile falan zaten bir onay maili gelecektir. Hemen arkadaşlar K C işlemini yapmamız lazım. K C yapmadan ne yatırım yapabiliyoruz arkadaşlar ne de ödülden yararlanabiliyoruz. Hesaba giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki üç çizgiye tıklayın. Buradan hesap kısmına tıklayın. Bu şekilde hesap teyit edildi yazması lazım. Zaten size bir e, mail de geliyordur. Hesabınız onaylandı, yatırım yapabilirsiniz diye. Ne istiyor derseniz arkadaşlar e, sizden yine adınız, soyadınız gibi kişisel bilgiler. Onun haricinde E-Devlet'ten arkadaşlar son üç ay e, içerisinde alınmış bir ikametgah belgesi P D F şeklinde, kimliğinizin ön ve arka fotoğrafı, bir de arkadaşlar elinizde kimliğinizi tutarak bir selfie istiyor. K Y C'si arkadaşlar hızlı onaylanıyor söyleyeyim. Yani otuz altmış dakika arasında zaten onay verilmiş oluyor. K C'de tamamlandıktan sonra buraya bir yatırım işlemi gerçekleştirmemiz şart. otuz T L için biliyorsunuz minimum iki yüz elli T L yatırmamızı istiyordu. Yani kesinlikle arkadaşlar iki yüz elli T L ve üzeri bir yatırıma gerçekleştirin. Şuradaki üç çizgiye tıklıyoruz.
Para yatırma diyoruz. I B A N ve isim mevcut. Zaten altta da gerekli bilgileri vermişler. Arkadaşlar buradaki I B A N'ı kopyalıyorsunuz. Banka uygulamanızdan Fast ile gönderim yaparsanız hızlı bir şekilde dediğim gibi geçiyor arkadaşlar. Bunu yapıştırıyorsunuz. Hesap ismini sorarsa da bunu kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Ve arkadaşlar dediğim gibi iki yüz elli T L en az ve üzeri buraya gönderim yapıyorsunuz. Yatırım da arkadaşlar buraya benim on dakika içerisinde geçti. Al sat kısmını gerçekleştireceğiz. üç çizgiye tıklıyorum. Borsaya tıklıyoruz. B T C T R yazıyor. Buraya tıklayın. Buradan T R X T R partesini seçiyoruz. Alta doğru geliyoruz arkadaşlar. Bakın limit, piyasa ve spot var. Şimdi biz limitle uğraşmayacağız arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yani kırk kırk beş tane al sat yapacağız. Hızlı bir şekilde yapmak için piyasayı seçiyorsunuz. iki yüz yirmi üç nokta altmış dokuz T R X var. Biraz önce arkadaşlar bir alım gerçekleştirdim. Şimdi satım diyeceğim arkadaşlar. Bunun için de bakın miktarı arkadaşlar altta sona kadar sürüklüyorum. yüzde yüz yaptım. T R X sat diyorum. Bir başarılı dedi arkadaşlar. T R X al diyorsunuz. Bu şekilde hemen gerçekleşiyor. Bunu arkadaşlar dediğim gibi kırk kırk beş defa yapacağız ki on bin T L'ye ulaşana kadar. Bütün al-sat işlemlerini tamamladım. Bu şekilde siz hesaplayabilirsiniz. üç sayfa kadar görünüyor. Bakın sadece arkadaşlar burada gerçekleşen yazıyor ya. Bunları arkadaşlar tek tek hesaplayacaksınız. Burada da zaten yan tarafta ücretli kısımda aldığı komisyonlar gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben toplamda on bin üç yüz T L'lik bir hacim yaptım. Elimde kalan miktarına hemen bir bakalım. Elimde iki yüz kırk beş T L kalmış. Ne kadar yatırmıştık biz buraya arkadaşlar? Tam iki yüz seksen T L yatırmıştık. iki yüz seksen yatırdık arkadaşlar. iki yüz kırk beş çıkıyorum. Tıpkı videonun başında dediğim gibi otuz beş T L arkadaşlar benim komisyona gitmiş on bin T L hacim yaparken. Bu şekilde bizler artık iki yüz T L'lik ödül hak kazanmış olduk. Ödüllerimiz bizim gece üç itibariyle hesaplara U S D T olarak yatmış olacak. Arkadaşlar ben içerideki miktarımı çekmeyeceğim. Ee, size özellikle ödül gelecek. Ödül kanıtı arkadaşlar. O şekilde gösterip çekim yapacağım. Borsa ile ilgili size şunu söyleyeyim. Piyasayı seçtim arkadaşlar. Barı yüzde yüze çekiyorum. Ne diyor? iki yüz kırk beş T L diyor. Siz burada yüzde yüze çektiniz. Diyelim al dediniz ama yetersiz bakiye dedi. Fakat arkadaşlar bakiyeniz var. Hemen yapacağınız işlem arkadaşlar bakın burada diyelim iki yüz kırk beş altmış beş yazıyor ya. O arkadaşlar sistem bunu toplamda iki yüz kırk altı olarak yazabiliyor. Yani bu kısma dikkat edin. Eğer ki iki yüz kırk altı yazmışsa buraya tıklayın. iki yüz kırk beşi iki yüz kırk dört olarak değiştirmiş oldum. Yani böyle yaparak al derseniz o yetersiz bakiye hatasından kurtulmuş olursunuz. U S D T bonusumuz hesabımıza mevcut. Ne yapmıştık? Buraya iki yüz seksen T L attık. İşlem yaptık. Ve arkadaşlar işlem sonunda elimizde dört yüz kırk altı T L'lik bir bakiyemiz oldu. Şimdi bunun çekimini arkadaşlar yapacağız. Ben banka yapacağım. Unutmayın saat on beş otuza kadar arkadaşlar hafta içi E F T saatleri içerisinde çekim yapabilirsiniz. Eğer ki Akbank hesabınız varsa zaten yedi yirmi dört arkadaşlar istediğiniz zaman yatır ve çek yapabilirsiniz. İlk önce arkadaşlar elimizdeki U S D T'leri satacağız ve T L olarak alacağız. Daha sonra da banka hesabımıza çekim yapacağız. Bunun için şuradaki üç çizgiye tıklıyorum. Borsaya geliyorum. B T C T L'ye tıklıyorum.
Bakın U S D T T R paritesi buldum. Buradan arkadaşlar direkt piyasayı seçeceğim. Direkt satması için arkadaşlar sat kısmına gideceğiz tabii ki. Buradan miktarı sonuna kadar sürüklüyorum. U S D T sat diyorum. Emir başarılı dedi. dört yüz kırk beş T L bakiyem şu an benim mevcut. Bütün kriptoları sattım. Hepsi arkadaşlar T R'ye bakiyesi olarak duruyor. Şimdi arkadaşlar çekimimizi yapacağız. Bunun için de yine üç çizgiye tıklıyorum. Buradan para çekme diyorum. Banka transferini seçiyorum. Kodu almak için şu kodu almak için tıklayın kısmına tıklıyoruz. Kod gönderili. Bir de S M S kodu için tıklayın. En son arkadaşlar iki adımlı doğrulamadan buradan kodu alıp buraya yapıştıracağız. Son olarak gönder diyoruz. Çekim talebiniz alındı dedi. Çekimler kısmına tıkladığınız zaman bakın burada şu an yaptığınız çekim duruyor. Biliyorsunuz yirmi yedi geçe yapmıştık. Şu an otuz yedi geçiyor. Bakın arkadaşlar bak Vakıfbank banka hesabının uygulamasında şu an dört yüz kırk beş T L arkadaşlar gelen E F T otomatik yatan şeklinde hesabıma yatmış oldu. Yani arkadaşlar çekimlerde yani banka hesabına da çekseniz gördüğünüz gibi on dakika içerisinde sorunsuz şekilde gelmiş oluyor. Bütün işlemler bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.